Merhaba Otomotiv TV izleyicileri ve Ağır Vasıta Dergisi okuyucuları. Bugün Bursa'dan yapıyoruz bu röportajımızı. Şu anda Bursa Ağır Vasıta, hatta DAF'ın Bursa'daki yeni şubesinin açılışındayız ve yanımızda Didem Hanım var.
Evet.
Merhaba Didem Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bugün burada Bursa'da bir DAF bayisindesiniz ama burası sıradan bir DAF bayisi değil.
Değil.
Burası 2021 yılının seçilen, Türkiye'de seçilen en iyi DAF bayisi ödülünü almış bir bayidesiniz.
Ödüllü bir bayideyiz yani.
Evet ve en büyük showroom'undasınız. Bunun açılışını gururla yapmaktayız. İyi ki varsınız, iyi ki desteğinizi bizden esirgemiyorsunuz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Otomotiv TV izleyicileri için sizi bir tanıyabilir miyiz birazcık?
Tabii ki ben Koçaslanlar Holding Pazarlama ve İş Geliştirme Direktörüyüm. Yaklaşık bir yıldır otomotiv sektöründeyim. Uzun yıllar farklı sektörlerde yöneticilik yaptım. Ama en ısındığım ve en kendimi bulduğum sektör kesinlikle otomotiv oldu.
Otomotiv çok ciddi bir kişi kazanmış o zaman. Siz çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Büyük bir kazanç olmuş.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet değerli Otomotiv TV izleyicileri, aralarda tekrar yayına gireceğiz ve sizlere bu güzel açılıştan değerli görüntüleri paylaşacağız. Çok teşekkür ederiz. Merhaba Otomotiv TV izleyicileri ve Ağır Vasıta Dergisi okuyucuları. Bugünkü etkinliğimizde röportajlarımıza devam ediyoruz. Yanımızda Koçaslanlar Holding'in yönetim kurulu üyesi Muhsin Bey var. Merhaba Muhsin Bey, nasılsınız?
Merhaba, öncelikle teşekkür ederim bu güzel organizasyonumuza katıldığınız için. Teşekkür ederim, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Sağ olun, eksik olmayın. O zaman Otomotiv TV izleyicileri için kısaca Muhsin Bey'i tanıyabilir miyiz?
Ben 1978 Trabzon doğumluyum. Uludağ Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden 99 yılında mezun oldum. Koçaslanlar Holding Yönetim Kurulu üyeliği yapıyorum. Aynı zamanda Bursa İş Dünyası'nın çatı kuruluşu olan Bursa Ticaret Sanayi Odası'nda da 37. Komite Meclis üyesiyim. Aynı zamanda da Bursa Ticaret Sanayi Odası'nın da yönetim kurulu üyesiyim.
Bu kadar çok title'la ne kadar baş edebiliyorsunuz bilemiyorum ama başarılı olduğunuz kesin. Çok teşekkür ederiz öncelikle bu güzel röportaj için.
Ben teşekkür ederim.
O zaman bugünkü etkinlikten de biraz bahsedelim. Bu Bursa Ağır Vasıta, DAF'ın Bursa'daki yeni açılışıyla ilgili.
Evet, biz kesintisiz 15 yıldır Bursa'da Bursa Ağır Vasıta olarak DAF'ın bayiliğini yapmaktayız. Bu yeni yapmış olduğumuz yatırım da markamıza olan güvenimizi ve müşterilerimize olan hizmeti sağlayabilmek için önemli bir lokasyon, önemli bir karayolu ağının içinde hizmet veren bir kurum. Biz de buradaki hem yerel yönetimler hem kamu nezdindeki tüm paydaşlarımızın bize göstermiş olduğu destek ve ilgiden dolayı herkese ayrıyetten çok teşekkür ediyorum. Burası tabii ki tüm otomotiv camiası için hizmet verecek, başta DAF olmak üzere diğer müşterilerimize de hizmet verebilecek bir lokasyon.
Ha, ne güzel.
Evet, burada tır, kamyon ve ağır trailer konusunda özellikle de DAF'ta yetişmiş elemanlarımız ve bulunabilirlik yedek parça ağımızla beraber tüm müşterilerimize kesintisiz, sorunsuz hizmet vermeyi amaçlıyoruz.
O zaman tekrar hayırlı olsun diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bildiğim kadarıyla burası aynı zamanda ödüllü bir, bu sene ödül almıştık galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Bursa Ağır Vasıta DAF'ın dünyadaki hem prestijli satıcı ödülü hem değerli en çok satan bayisi, aynı zamanda müşteri memnuniyeti açısından da dünyada ilk üçte müşteri memnuniyeti açısından da, evet, aynı zamanda DAF'ın uluslararası servis ağı yarışmalarında da hep ilk üçte olan bir servis.
Vay, ne kadar gurur verici bir şey bizim için bu. Maşallah, maşallah.
Evet, Bu başarının temelinde yatan en büyük etken ise müşterilerimizin çözüm ortağı olmamız düşüncemizdeki ana hedef, ana kriter. Amacımız onların operasyonel maliyetini düşürmek, onlara daha fayda sağlamak, daha fazla değer katmak. Çünkü biz biliyoruz ve inanıyoruz ki çünkü biz onlara ne kadar fayda ve değer verirsek onlar da bize aynı o şekilde sahipli çıkıyor.
Çok güzel. Gerçekten ben bunların bir kısmını biliyordum. Sizden daha da aydınlanmış oldum. Çok güzel haberler.
Evet.
Gurur duyuyoruz sizlerle her zaman için.
Evet, biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Ben bu röportaj için tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Görüşürüz.
Evet değerli Otomotiv TV izleyicileri, Bursa Ağır Vasıta'da Bursa DAF'ın açılışındaydık. Röportajlarımıza devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bursa'daki röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda Lokman Koçaslan var. Merhaba Lokman Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Sizleri sormalı. Hoş geldiniz öncelikle tesisimizin açılışına.
Hoş bulduk. Gerçekten bayağı güzel oluyor. Çok teşekkür ederiz.
Evet, evet,
Öncelikle bu röportaj için de teşekkür etmek istiyorum.
evet.
O zaman Otomotiv TV izleyicileri için Lokman Bey'i biraz tanıyabilir miyiz?
Lokman Koçaslan, 1984 doğumluyum.
İkinci kuşaktır bu işin içerisindeyiz. Otomotiv ailesinden geldik. Otomotivle alakalı hizmetler sunuyoruz.
Özellikle ağır vasıta sektöründe, değil mi?
Otomobil aslında şöyle, biz aile olarak bugün burada Bursa Ağır Vasıta DAF tesisimizin açılışındayız.
Biraz grubu da tanıyalım aslında. Evet.
Aile olarak konumuz şu: karayolunda hareket eden, tekeri olan her sektöre hitap etmek istiyoruz ve bunlara hizmet vermek istiyoruz. Bu sektörlere hizmet vermek istiyoruz ve veriyoruz.
Süper. Biraz
Gerek satış anlamında, gerek satış sonrası anlamında, gerek ikinci el anlamında, gerek alım, gerek satım, gerek sigorta ve kasko anlamında, gerek akaryakıt hizmeti anlamında değişik ürünlerle, değişik markalarla hizmet veriyoruz.
ayrıca burası da ödüllü benim bildiğim kadarıyla, değil mi? Bu servis özellikle DAF.
Evet, evet. Yani evet, evet.
Bu sene ödül aldık galiba, değil mi?
Biz Bursa Ağır Vasıta DAF olarak bu yıl yılın en iyi bayisi ödülünü aldık.
Ne kadar güzel.
Evet, gerek tesisimizle, gerek sunduğumuz servis hizmetiyle, gerek sunduğumuz satış imkanlarıyla bu ödülü aldık.
Peki Bursa Ağır Vasıta'yı biraz açabilir miyiz? Daha detaylandırabilir miyiz izleyicilerimize?
Evet, evet. Bursa Ağır Vasıta şirketi özelinde Isuzu bayiliği yapıyor.
Su da var.
Isuzu'nun satış ve satış sonrası hizmetini veriyor. Bursa'da ve Balıkesir'de aşağı yukarı bunun yanında da 3 ayrı noktada da Bursa'nın değişik yerlerinde de servis faaliyeti veriyor. Yine dediğim gibi bunların içerisinde ikinci eli, sigortası, işte bu hizmet ağı.
Tabii anladım. Hepsi birbirine beraber bağlı.
Özellikle satış sonrası anlamında mesela kanadında ana firmanın göstermiş olduğu müşteri memnuniyeti anlamındaki konular bizler için çok önemli. İşte 5S ödülünü almış bir servis olarak orada hizmet veriyoruz. Ki Bursa Ağır Vasıta DAF kısmı biz aslında 2006 yılından beri DAF'ın satış ve satış sonrası hizmetini veriyoruz. Burasını da özellikle seçmemizin sebebi, lokasyon olarak da seçmemizin sebebi hem liman bölgesinin de olması, hem yeni kurulan otomobil fabrikası ve bu anlamdaki yere olması lojistik anlamda, hem yeni yapılan işte otoyolun gelmesi.
Lokasyonu çok iyi galiba, değil mi? Çok ciddi bir lojistik yeri var yani, pozisyonu var.
Çünkü bizim ticari araçta lokasyon çok önemli.
Tabii zaman çok kıymetli.
Alan çok önemli.
Tabii tabii alan önemli.
Geniş araçlar, büyük araçlar, uzun araçlar, dolayısıyla çok rahat girebileceği, çok rahat çıkabileceği ve aşağı yukarı 14 holü olan ve gördüğünüz gibi de geniş bir kapasitede hizmet vereceğiz.
Tebrik ediyoruz. Harika bir yer olmuş. Bu güzel röportaj için ayrıyeten teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, yani bugünün özelindeki tesis bu olduğu için sadece bununla alakalı bir ilinti.
Bundan sonra devamında inşallah diğerlerini de tanıtmak istiyoruz. Otomotiv TV ve Ağır Vasıta Dergisi'nde.
Memnuniyetle, seve seve.
Bu güzel röportaj için tekrar teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Otomotiv TV izleyicileri, Lokman Koçaslan'la beraberdik. Röportajlarımıza devam edeceğiz.